Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de iyiyim Allah'ın izniyle. Bakalım gene bir fincan kahve hazırladık ve içtik. Sizin için niyet tuttuk. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Her 9 gün bir ücretsiz fincanınıza bakacağız. Her günde genel toplu bir fal atıyoruz YouTube'a Falcı Anne. Oradan bakabilirsiniz. Abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, teşekkür ederim yeni gelenler için, eskilerin de bütün abonelarıma, abone olmayanlara da herkese teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Sayenizden buradayım. Sizden destek bekliyorum. Daha büyük bir aile olmamıza dileriz canım. Sizi bekliyoruz. Bakalım bugün de size uyanı alın, uymayanı bir başkasınındır canım. Bakalım bugün de şansınıza ne çıkacak. Önce size gösterelim arkadaşlar. Siz bakın, siz karar verin canım. Ne çıkacak şansınıza. Görüyorsunuz. Bak canlarım. Çok güzel bir işe şahit oluyorsunuz. Bir kişi görüyorum. Elini kalbinin üstüne koymuş. O kadar heyecanlı ki kalbi küt küt atıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kalbini küt küt atan bir erkek görüyorum. Düşünüyor böyle. Ne yapsam, ne etsem, karşımdaki kişiye ne desem. Ben nasıl bu konuyu açacağım arkadaşlar. Bunu. Bu sene Allah'ın izniyle büyük bir yemeğe ve davetlisiniz arkadaş. İş konusundan canım. Bunu da ihtiyacınız var yani. Çok size iyi gelecek ve çok güzel olacak canım. İş konusundan maşallah nokta atışı atıyorsunuz. Ve bu yıl içinden Rabbimin izniyle bu gerçekleşecek canım. İki harfli bir kişi, S ile R harfi bir kişi bir şey sizden gizliyor arkadaşlar. Diyor ki kimse duymasın, kimse bu lafı bilmesin, neyse sizden gizliyor bir kişi. Siz kendinizi değersiz hissediyorsunuz canım.
Siz diyorsunuz kimse iyilik yapmayacak. Yapsan ne olacak? Gören görüyor, görmeyen zaten arkadaşlar zaten görmez. Aynen. Kendinizi değersiz hissetmeyin arkadaşlar. Her zaman kendinizi değerli görün canım. Değerli şeyler görün ve kendinize değer verin canım. Bak 4 ve 7 rakam çıkmış. 45 yaşlarından bir bayan görüyorum. Sizin evinize girip çıkıyor bir kişi görüyorum canım. Hem maddi hem söz hem öyle söyleyeyim size canım. Ve bu bir bayan 45 yaşlarında. Bu bayana çok dikkat edin dostlarım. Bir adam gelecek ve elinizi uzatacak size canım. Size o neyse gelip anlatacak, o neyse sizden saklamayacak ve söyleyecek canım. Size anlatacak bu neyse. Ben eli kolu bağlı bir bayan görüyorum. Hiçbir şey yapamıyor. Ve onu durdurmuş bir kişi sanki. Bu kadının içinden dolu sırlar var. Ama bu kadar üstüne üstüne gelen kişi de var. Ama hala konuşmuyor ve içinden saklıyor canım. Görüyorsun. Çok zorluyor, söylemek istemiyor yani. 3 tane çiçek çıkmış canım buradan. Çok güzel bu laleler, 3 tane lale çıkmış içinden canım. Sanki peş peşe gelen çok güzel haberler var. Elini bir kişi silahını almış ve sanki sizde gücünü gösteriyor ve gücünü göstermek istiyor bir kişidir canım. Ve güçlü olmayı gösteriyor ve kendini güçlü hissediyor.
Ve bir kişi de içi kapkara olmuş, sanki diyeceksiniz volkan gibi ve kömür ocağı gibi. Siz emeklerinizin karşılığını da alırsınız Allah'ın izniyle. Emeklerinizi alıyorsunuz ve Rabbimin izniyle canım. Siz üç yerden bir sanki bir şey alırsınız yani neyse artık. O kadar çalışıyorsunuz, diyorsunuz ki ha bir şeyim de olsun. Yani bunu düşüncelere dalıyorsun. Bir şeyim niye benimki olmuyor? Bir kişi o kadar sizi seviyor ki haddinden fazla, hesabından fazla. Erkek olabilir, bayan olabilir, sizi çok seven biri var. Ve o kadar seven bir kişidir. Bu kişinin de çok güzel bir sürprizi size var canım. Çok güzel bir sürpriz size yapacak canım. Ve bu sürprizden çok seni mutlu edecek bir kişidir Rabbimin izniyle. Siz iki kişiyi hayatından çıkarıyorsunuz canım. Sanki siz bunu anlayacaksınız. Sanki kaç senedir bilmiyordunuz ama bundan sonra anladınız ne affedersiniz mal olduğunu hayatınızdan çıkarıyorsunuz canım bu kişiyi. Kalbiniz iki kişi arasından kalmış, acaba nasıl olacak ve ne olacak böyle düşünüyorsunuz. Onu düşüneyim, onu düşüneyim, iki şey düşünüyorsun iki kişiyi. Madem böyle bir şey varsa diyeceksin iyi düşün canım, iyi taşın, ona göre ne karar vereceksen öyle ver. Bir kişi de görüyorum çok şımarmış, aşırı şımarmış. Siz diyorsunuz yani beni kurtaran var, beni düşünen var. Böyle düşünüyorsunuz. Yanlış şeylere sanki sebep oluyorsunuz ve sanki yanlış yola sapıyorsunuz. Çünkü bir uzun boylu bir erkek görüyorum ve maşallah uzun boylu bu erkeği düşünüyorsunuz. Esmer, uzun boylu tanıyorsanız belki yorumdan söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Siz kredi başvuru yapıyorsunuz ve artık araba alıyorsunuz, artık ev alıyorsunuz, artık sizin ihtiyacınız var. Neyse artık bir şeyler yapıyorsunuz canım. Ve başvuru yapabiliyorsun ve yaparsınız canım. Ve bir kişi sizin üstünüze bir suç atmaya çalışıyor bir kişidir canım. Artık bu neyse artık üstünüze atmaya çalışıyor bu suçu. En yakın bir kişiye dahi güvenmemeye bakın bazı zamanlarda arkadaşlar. Bir kalem elinizdedir, bir imza atıyorsunuz bir şeye ama nedir? Bir kağıt var, elinize imza atıyorsunuz. Artık ne imzadır yapıyorsunuz. Her şey olabilir. Bir bakalım tablinizden ne çıkacak. Biri hak ettiğim bir cezayı çekecek canım, görüyorsunuz. Böyle hak ettiğin bu cezayı çekecek canlarım ama çekecek, görüyorsun. İki gözden ağlıyor ve iki gözden sızlıyor bir kişidir. Merak etmeyin, hiç canınızı sıkmayın canım. Ve olacak şeydir. Tek başınıza ve oturuyorsunuz. Sen de öyleyse tek başına otur. Böyle insanlarla selam vermeyin arkadaşlar. Çalışmanıza maşallah her şeyinize dikkat edin ve kendinize çok çok daha değer verin ve yardımcı olun arkadaşlar. Ve çünkü bunlar hepsi size sanki böyle bir kötü kullanan karşıdaki bazı şeyleri kötü kullanıyor arkadaşlar. Yani senin iyiliğini kötüye şey yapıyor. Demiyor bu insan bana iyilik yaptı ben iyilik yapayım. Hayır. O kötülüğe başlıyor. Buradan bir göz aydınlığı görüyorum. Bir göz aydınlığı döküyor ve Allah'ın izniyle 9 ay sonra sanki çok güzel bir düğün de görüyorum. Bu düğün de böyle mutluluk düğünüdür. İki kişidir. Birbirini sevendir ve onların düğünüdür maşallah. İsminden Yasu isminde ZKLM Bu harfler çıkmış. Artık ya erkeğin ismindendir ya bayanındır. Bu çok mutlu maşallah geçecek. Allah'ın izniyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun.